Rüyada saç toplamak ne anlama gelir? Rüyada saç toplamak, genelde rüya gören kimsenin yaptığı bir yanlıştan dolayı bir takım işlere eline yüzüne bulaştırmasına işarettir. Rüyada saç toplamak aynı zamanda rüya sahibinin çalışma ortamında pek sevilmeyen bir kimse olduğuna da delalet eder. Bu rüya aynı zamanda söz ya da nişan atmış kimseler tarafından görüldüyse bu kimsenin tekrar barışmak için girişimlerde bulunacağına fakat aynı problemlerin tekrar yaşanmasıyla da ayrılık olacağına da delalet eder. Rüyada uzun saç toplamak, rüya gören kişi eğer erkek ise ve Müslüman ise sünnete uygun bir şekilde yaşadığının işaretidir. Hareketleri, düşünce tarzı, davranışları ve ağzından çıkan kelimelerle ehli sünnet bir kimse olduğuna işarettir. Rüya gören kimse bir bayan ise kayınvalidesiyle yaşadığı bir takım problemlerin çözüme kavuşacağına, eşi olumsuz hareketler yapan evli bayanların eşlerinin huylarının düzelmesine işarettir. Bu rüya sıkıntılı süreçlerin bitmesine de delalet eder. Rüyada saç toplayıp sonradan açmak ise rüya gören kişinin aldığı bazı kararlardan vazgeçmesine işarettir. Rüyada saç toplamak, rüya gören kimsenin hayatındaki bir takım şeyleri seçerken sürekli kararsızlık yaşayan bir kimse olduğuna, kafasında kurduğu şeyleri gerçekleştirmede problem yaşamasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.